Ki Avukat Ömer Açıkel, Sarıkaya Belediye Başkanı kendisi efendim. Aynı zamanda bir avukattır. Hoş geldiniz.
Evet, doğru. Sağ olun Çiğdem Hanım, hoş bulduk.
Ee, Ömer Bey, ne kadar gençsiniz.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Size çay kahve ısmarlayabilirim <laughs> programdan sonra inşallah.
Aa, çok, çok dikkatimi çekti.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İlk dikkatimi çeken ne kadar gençsiniz böyle.
Evet.
Ama daha öncesinde e, M H P ilçe başkanlığı yaptınız değil mi?
Çok teşekkür ederim. Evet. Çok şükür on iki yaşından beri her kademede, evet, partinin her kademesinde görev aldım.
Yine Sarıkaya'da. Yani Sarıkaya sizi tanıyor aslında. Öyle mi? Her bir kademede vardınız.
Ee, Cenab-ı Allah nasip etti. Ee, otuz Mart'ta da vatandaşımızın desteğiyle, Allah'ın izniyle belediye başkanı olduk. Sağ olun, teşekkür ederim.
Zor bir şey bu taşın altına elini koymak.
Ee, öyle oldu.
Belediye başkanı olmak. Hani aday olmak, o yarışa girmek çok kolay bir şey olmasa gerek değil mi?
İşte, evet, evet. Vallahi öyle oldu ama biz biliyorsunuz kutsal bir davanın neferleriyiz.
Hı hı.
Hizmet için elimizi değil gövdemizi taşın altına koymaya hazırız. Rabbim inşallah hepimizi muvaffak eyler.
Tabii ki inşallah. Çünkü sonuçta e, iyi hizmetlerden yararlanacak olan vatandaş, vatandaş bu ülkenin insanı, millet yani. Önce ülkem ve milletim deniliyorsa eğer, değil mi?
Mutlaka evet.
Peki, öncelikle bugünü konuşalım birazcık. Bugünkü e, nasıl gidiyor ilk gün? Yoğun mudur?
Evet, e, çok güzel oldu.
Neler yaptınız? Biraz toplantılardan bahsedin bize.
Biliyorsunuz Milliyetçi Hareket Partimizin saygıdeğer Genel Başkanı, liderimiz Devlet Bahçeli'nin emir ve talimatları doğrultusunda yerel yönetimlerden sorumlu e, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Sadri Durmaz Bey'in organize ettiği bu belediye başkanları istişare toplantısı gerçekten bizim için çok e, önemli oldu.
Hı hı.
Çünkü e, ben otuz üç yaşında belediye başkanı oldum. İlk defa benim gibi belediye başkanlığı yapan e, büyüklerimiz var, abilerimiz var, başkanlarımız var.
Hı
Bize bu konuda hem hukuki hem belediye mevzuatı konusunda da bilgilendirilmesi gerektiğini düşünüyorduk. Partimizin bu uygulaması hem bizler için hem bulunduğumuz bölgede hemşerilerimizin daha iyi hizmet alabilmeleri için çok güzel oldu.
hı.
Ee, sabah siz de takip ettiniz. Genel Başkanımızın katılımıyla açılışı yaptık. Ee, çok kıymetli hocalarımız, büyüklerimiz bizlere gerekli şeyleri vermeye başladılar, e, seminerleri. Bu seminerler doğrultusunda da şu ana kadar çok büyük e, haz, keyif aldık, faydalanıyoruz. İnşallah uygulamaya da e, bu şekilde devam edeceğiz.
Hı hı hı.
Çok faydalı olduğu kanaatindeyim. Hatta mümkünse bunun üç ayda, altı ayda bir tekrar yenilenmesi e, düşünüyorum.
<laughs> Yapılsın zaten. Zaten yapıla gelen bir şey ama belli sürelerle yapılıyor zannediyorum.
Sürekli yapılıyor, evet.
Şimdi tabii e, bir yandan da dediniz ya, ben yeni bu göreve gelmiş bir ismim sonuçta dediniz ve genç bir başkanım.
Evet.
E, dolayısıyla hani bu anlamda daha e, kıdemli, daha tecrübeli olan isimlerle de başkanlarla da bir araya gelme ihtimaliniz oluyor doğal olarak.
Aynen öyle. Sürekli burada yaklaşık yüz seksen tane belediye başkanımız var. Bunların içerisinde dört dönem, beş dönem üst üste belediye başkanlığı yapan abilerimiz var.
Evet, evet.
Şu anda e, Başka projeleri bizim aklımıza gelmeyen başka projeleri hayata geçiren belediye başkanı abilerimiz var. Onlarla da bu çay molalarında işte akşam gece ilerleyen saatlerde istişarelerimiz oluyor.
Hı.
Onlar bizim fikirlerimizden, biz onların fikirlerinden bir şekilde fikir teatisi yaparak faydalanmaya çalışıyoruz.
Hı hı. İlçe başkanı olmak da çok zor bir görev aslına bakarsak bir partinin, değil mi?
Evet.
Sonuçta hani hani bir partinin il başkanı, ilçe başkanı o partinin başındaki ismi genel başkanı temsil ediyor. E, en nihayetinde ve belediye başkanlığı daha mı acaba kapsamlı? Bütün hem hizmetini vermek durumunda hem daha yoğun, e, vatandaşla tamamen iletişim içerisinde olmak durumunda.
Tabii mutlaka, evet. Şimdi Çiğdem Hanım biraz önce buyurduğunuz gibi ilçe başkanlığı e, daha dar bir e, sistemde sadece e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin politikalarını takip etmek ve buna uygun siyaset üretmekle mükellef.
Partiye spesifik bir değerlendirme yapabiliriz belki orada, değil mi?
E, tabii birazcık daha dar bir çerçevede düşünmek gerekiyor bu konuyu ama e, tabii ki orada da e, kırk beş yıllık mazisi olan, hatta bize göre kökü e, yani ta Atilla'ya kadar, Metehan'a kadar dayanan bir siyasi ideolojinin temsilcisiyiz.
Hmm, dayanan.
E, onun dışında belediye başkanlığı makamı birazcık daha e, genel anlamda bir makam. Tabii ki biz seçildiğimiz zaman parti siyasi kimliğimizi bir tarafa bırakıp bize oy versin vermesin bütün vatandaşın hizmetindeyiz. Öyle olmak zorundayız. Zaten aldığımız terbiye, inandığımız davanın gereği de bu.
Hı hı.
E, bu doğrultuda hareket ediyoruz. Biz artık bütün Sarıkaya'nın belediye başkanıyız.
Hiç Sarıkaya'da bu belediye başkanlığı yarışı süresince rast geldiniz mi? Az evvel e, Kiraz Belediye Başkanı Salih Hanım'la konuşurken, çünkü hani o hanım kimliğiyle, bir kadın kimliğiyle acaba bir ön yargıyla karşılaştır mı dedim.
Evet.
O bir. Şimdi size ilk başta ne dedim? Ben çok gençsiniz dedim. Şimdi ya çok genç, yok tecrübesiz herhalde olmaz, o, olur mu ya falan diyenler oldu mu?
Evet, hatta seçimde öyle bir lakap falan da takıldı tabii e, diğer adaylar tarafından.
Oldu mu? Oldu mu öyle?
E, bize tabii tabii.
Adaylar takılmıştır. Vatandaştan hiç böyle deyip de yok ya doğru seçilmiş aslında diyenler var.
Valla netice sandıktan çıkan neticede e, vatandaşın tercihi ortaya çıkmış oldu.
Gösteriyor.
Ama tabii ki e, siyasette bunlar da tadı tuzu biberi diyelim. E, bize de işte çocuk yakıştırması, çaylak yakıştırması yapanlar oldu.
Öyle mi diyor? <laughs> Çok
Ama çok şükür e, Rabbim bizi mahcup etmedi.
utandırmadı diyor. Ne güzel. Şimdi peki bu kadar genç bir başkan olmanın tabii ki e, avantajları var o zaman. Şimdi siz gençlerle daha e, yan yanasınızdır.
Evet, mutlaka.
Onları daha iyi tanıyorsunuzdur. E, ne bileyim onlarla daha rahat böyle bir ortama girip de konuşabiliyorsunuzdur. E, bir arkadaş gibi, onların akranı gibi. Biraz o zaman gençlerle başlayalım hadi. E, avantajlarıyla başlayalım genç başkan.
E şöyle söyleyeyim, evet tabii ki şimdi e, bunu çok yerde e, müşahede ettik. Şöyle müşahede ettik.
E, bizim ulaşamadığımız yerlere gençlerin daha rahat ulaştığını gördük bazı konularda. Bizim gençlerimiz e, ailelerinden, annelerinden, babalarından, büyüklerinden e, oy aldılar bizim için.
Hı hı.
Yani çok dinamik bir gençliğe sahibiz biliyorsunuz. Yani hem hareket olarak hem İç Anadolu olarak e, bunu söylemek lazım. E, gençlerimiz hem çok aktifler hem çok e, kendilerini yetiştirmişler, donanımlı gençlerimiz. Çok şükür ki onların sayesinde, onların da e, bize kattığı katma değerle, artı değerle bir yerlere geldik.
Hı.
E, biz de gençlerin elinden tutuyoruz. Şu anda e, özellikle belediye çalışanlarının e, yaş ortalaması çok ciddi bir şekilde düştü.
Öyle mi?
Evet, ama daha da gençleşti.
Aa, daha da gençleşti belediye.
Ama hizmetin kalitesinin de bir o kadar arttığını düşünüyorum.
Dinamizm olmuş demek.
Ee, onu düşünüyorum. Ee, inşallah biz onlara güvendik. Ee, onlar da bizim bu güvenimizi boşa çıkarmayacaklar. Yani kaliteli, e, dinamik, genç bir kadroyla yola çıktık.
Şimdiki gençler için hep derler ya, çok pratik düşünüyorlar, çabuk düşünüyorlar ve hiç gör, görünmeyen detayları görüyorlar belki de bir yandan.
Ya şimdi hayatın büyük bir kısmında insan e, yaşantısında da gençlik çok önemli biliyorsunuz. Yani gençlik dönemleri insanların yaşantısında böyle iz bırakan, hep böyle e, hatırlanılan, güzel hatırlanan anılar, e, dönemler.
Anılar biriktirdik.
E, bu, bu gençlerimizde sahip çıkmak lazım diye düşünüyorum. Yani yozlaşan, hem kültürel anlamda hem ahlaki anlamda yozlaşan bir e, Türkiye'de e, gençlere bizim elinden tutup onlara iş imkanları vermemiz lazım. Onlara sorumluluk vermemiz lazım, yetki vermemiz lazım. Bir kere kendi özgüvenlerini, kendi medeni cesaretlerini biz onlara kazandırmamız lazım. Bugün, bugüne kadar e, beni hiç mahcup etmediler. Yani bundan sonra da edeceklerini düşünmüyorum. Çünkü o gurur ve şuurla hareket ediyorlar. Biz gençlere yeter ki fırsat verelim, önlerini açalım. Tabii ki onların deniz feneri olmaya büyüklerimiz devam edecekler.
Hı hı.
Yolunu aydınlatacaklar, açacaklar, e, tecrübeleriyle yol gösterecekler. Ama sorumluluğu gençlere verdiğimiz zaman bir işin daha hızlı yürüdüğünü, e, daha pratik yürüdüğünü e, ben bu altı aylık belediye başkanlığı döneminde gördüm.
Ve dediğiniz gibi hani en alt kademeden başlayıp e, hepsini bilmek, her şeyi bilmek, her şeyi yaşıyor olabilmek önemli, yaşamak önemli.
Evet.
E, şimdi bir yandan hani avukat kimliğiniz var. Bir avukatsınız aynı zamanda.
Evet.
Belediye başkanlığında bu, bu kimlik nasıl bir yere oturuyor ya da ne kadar işinize yarıyor?
Evet, e, bir kere hata yapmamızı engelliyor kanunları bildiğimiz için de.
Ha, hitabet konusunda işe yarıyor olabilir mesela.
Yani o seçim döneminde işe yaradı.
Aha, değil mi?
Ee, tabii seçimden sonra artık hitabet bir tarafa, hizmetle insanlara yaklaşmak lazım.
Tabii. İcraat görmek isterler çünkü.
Evet. Ama biz belediye biliyorsunuz e, mahalli idare konusunda özellikle büyük şehir olmayan bizim gibi illerde e, belediye mahalli idareci, yani sivil lideri.
Hı hı.
Ve elinde birçok yetkisi var. Yani e, birçok e, meblağlardan oluşan bütçesi var. Bunun yönetimi e, ve sağlıklı bir şekilde kullanılması için de e, kanun koyucunun koyduğu kanunlar çerçevesinde hareket etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi e, biz tabii mevzuata hakim olduğumuz için e, Allah'a çok şükür bugüne kadar bu konuda çok ciddi yanlışlarımız olmadı. Yani bundan sonra da olacağını düşünmüyorum. Her şeyi kanunu kitaba uygun bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bunun belki kısa vadede insanların üzerinde olumsuz etkisi olabilir. Ama uzun vadede e, haklılığımızın ve doğruluğumuzun ispat edileceği kanaatinde ve ümidindeyim.
Hı hı. Önemli tabii işte mevzuata hakim olabilmek, bir avukat mantığıyla da bunu bilebilmek önemli ve tabii vatandaşa anlatabilmek de.
E, avukatlığın bir yönü de Çiğdem Hanım biliyorsunuz insan ilişkileridir. Yani e, biz mesleğimizde de sürekli insanların dertleriyle, sıkıntılarıyla uğraşan bir meslek grubuna sahibiz.
Öyle.
E, dolayısıyla burada karşıdaki insanı dinleyebilme, onun yerine kendini koyabilme, e, onun dertlerine e, çözüm üretebilme yeteneği varsa bir avukat başarılı bir avukat olur. E, belediyecilikte bizim misyonumuz ve vizyonumuz biliyorsunuz e, çözüm üretici bir belediyecilik anlayışı. Yani sorun çıkarmaktansa var olan sorunları çözebilme iradesini ortaya koymak lazım. Tabii ki meşru da, e, kurallar çerçevesinde.
Hı hı. Çözüm üretebilmek ve hızlı üretebilmek o çözümü.
E, Tabii ki önemli olan belediyeciliğin bu üretici ve çözüm üretici vizyonunu hakim kılmak.
Sarıkaya'nın bu kadar çok ihtiyacı var mıydı? Çok e, sorunları var mıydı?
Yani
Şimdiye kadar bu altı aylık süreçte neler çözüldü? Biraz onları konuşalım.
mutlaka şimdi Sarıkaya e, konum itibariyle e, buradan birazcık da Sarıkaya'mızın reklamını yapalım.
Yapalım tabii.
E, konum itibariyle Türkiye'nin tam ortasında bulunuyoruz biz. Yani e, lokasyon olarak e, Kayseri gibi bir büyük şehire yüz yirmi kilometre uzaklıktayız. Kapadokya'ya yüz otuz kilometre uzaklıktayız. E, Sivas'a iki yüz yirmi kilometre, Ankara'ya üç yüz kilometre uzaklıktayız ve Akdeniz'i Karadeniz'e bağlayan ana yol e, bizim şehrimizin içinden geçiyor. <coughs> Sarıkaya bin dokuz yüz elli yedi yılında ilçe olmuş bir memleket. E, hamam pazarı olarak biliniyor ve Türkiye'nin en şifalı kaplıca sularına sahip e, bir, evet yani bu kadar e, değeri kullanmamız lazım.
Yeri yani. Hmm.
E, bununla birlikte bir e, şimdi ağır ağır tanıtımına başladık.
Çok biliniyor mu ama bu yönüyle?
Bizden önceki arkadaşlarımız da bu tanıtım faaliyetlerine önem vermişlerdi. Şimdi başka bir güzellik çıktı Sarıkaya'da ortaya. E, milattan önceye dayanan bir Roma hamamımız var. E, dünya üzerinde bu şekilde ayakta kalan iki yapıdan birisi, Türkiye'de de tek.
Yani Bazilika Terma denen e, bir e, Roma medeniyetinden kalma, yani Doğu Roma ve Batı Roma'nın ikisinin de ortaklaşa kullandığı e, bir termal tedavi merkezimiz var.
Hı hı. Bir tür hamam.
Şu anda burada arkeolojik çalışmalar devam ediyor. E, yeni kamulaştırmalar yapıldı. Kamulaştırmalar sonucunda e, bu hamamla bağlantılı havuzlar ortaya çıktı. İçinde yaklaşık kırk iki kırk üç derece sıcak suyu olan e, böyle güzel bir şeyimiz var, e, değerimiz var. E, burada
Ve bunun kimse farkında değil, bu kadar çok bilinmiyor. Yani Roma'da bir iki Roma'dan, eski Roma'dan kalıntı kalmış.
evet.
E bilirsiniz ya, onları böyle gösteriyorlar, gitmeyen görmeyen kalmadı.
Yani on, onlara göre bizim orası, yani şunu çok samimi ve açık bir şekilde söylüyorum.
Burada neler var?
E, bunu Sarıkayalı olduğum için değil, yani Sarıkaya Belediye Başkanı olduğum için de değil. E, bunu gerçekten samimi bir şekilde söylüyorum. Buradaki çalışmalar bırakın Sarıkaya'yı ya da Yozgat'ı, İç Anadolu'nun çehresini değiştirebilecek e, çapta çalışmalar. Çünkü bugün karşımızda bir işte Efes örneği var, bir Pamukkale örneği var. Buralarla kıyaslandığında e, Sarıkaya Roma Hamamı'nın bunlardan kat kat üstün olduğu kanaatindeyim ben, düşüncesindeyim. Çünkü e, Roma'dan gelen kralların yıkandığı, böyle prenseslerin <laughs> e, bizim halk tabiriyle yunduğu, evet güzelleştiği böyle bir tesislerimiz var.
Hmm. <laughs> Gelen güzelleşiyormuş diye. <laughs> Bir şey de yaza, yaparız oraya.
E, çünkü burada beş medeniyet görmüş orası.
<laughs> Tabii ya.
Yani Roma medeniyetini görmüş, Bizans medeniyetini görmüş, Selçuklu medeniyetini, Osmanlı medeniyeti ve Cumhuriyet medeniyetini görmüş. Bu beş medeniyetin e, birleştiği noktada e, antik çağlardan kalma bu hem tarihi nostaljik havayı hem de termal tedavi merkezi olması amacıyla bu havayı da kullanarak inşallah biz ilçe turizmine ve dolayısıyla il turizmine de bir katkı sağlamayı düşünüyoruz. Bu konuda Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın çalışması, Yozgat Valiliği'nin İl Özel İdaresi'nin çalışması ve tabii ki belediyemizin çalışmaları devam ediyor. İnşallah bir iki sene sonra tarih böyle üç bin yıllık tarih tekrar gün ışığına yeniden çıkacak diye düşünüyoruz.
O zaman özellikle yabancı turist akını da çok fazla olacaktır.
Yani şu aşamada biz çalışmalar devam ettiği için çok fazla tanıtımını yapmadık.
Olur diye tahmin ediyorum. Hı hı.
Çünkü insanları hayal kırıklığına uğratmanın da bir anlamı yok. E, güzellik tam manasıyla ortaya çıktığı zaman e, inanın e, sizler de inşallah orada program yapmaya geleceksiniz.
Evet, ben merak ederim yani.
E,
Öyle diyorum ya, işte bir yerde Roma'da, bir eski Roma'dan kalan şeyler, insanlar akın ediyor onu görmek için, izlemek için.
yani bizimkisi sadece kalıntı değil.
Bir de bunun tabii o değil, bir de termal sağlık yanı var.
Yani tabii ki içinde suyu var. E, hem sanat tarihi, hem tarihi turizm, hem de sağlık turizmi açısından e, çok önemli.
Hı? İncelemeler yapılır orada.
E, biz göre...
Üniversite öğrencileri, sanat tarihi öğrencileri gelip araştırma yapabilir, değil mi?
Evet.
Yanlış değil mi? Yani onun üzerine tez bile yazılır öyle şeylerin üzerine.
Çok doğru. Evet. Yani şu anda zaten bilimsel çalışmalar da devam ediyor.
Hı hı.
Ben en son yurt dışına çıktığımda e, Avusturya'da bu konunun uzmanları e, profesör, yabancı profesörlerle görüştüm. Onlar da bu konuda çalışmalar yapıyorlar. İnşallah e, birinci önceliğimiz tabii ki bu turizm, e, yani bacasız fabrika dediğimiz turizm Sarıkaya ekonomisine ne katkı sağlar?
Evet, evet.
E, bunun mücadelesini, bunun tanıtımını yapmaya çalışıyoruz. Bununla beraber biz e, otuz Mart'tan sonra göreve geldiğimizde ilçemiz her ne kadar Türkiye'nin ortasında olduğunu iddia etsek de bazı hizmetlerden mahrum kalmıştı. Yani başımızdaki büyük ilçelerde doğalgaz varken Sarıkaya'da doğalgaz hizmeti yoktu. Bakanlar Kurulu'nun çıkardığı bir kararla e, nüfusu on bini geçen ilçelerde elektrik abone sayısının yüzde altmışının doğalgaz aboneliğini istemesi halinde doğalgaz getirileceği yönünde bir karar alınmıştı.
Hı hı.
E, bu da süreli bir olaydı. otuz Haziran son tarihti. Allah'a çok şükür hemşerilerimiz bizi kırmadılar. Yurt dışında yaşayan gurbetçi vatandaşlarımız bizleri kırmadılar. Onlara gittik, ziyaret ettik. İş adamlarımıza ziyaret ettik.
Hı hı.
Ee, işte bir evi olan yüz tane abonelik satın aldı. Bu şekilde bu sayıyı doldurduk. Çok şükür. Geçtiğimiz haftada BOTAŞ yetkilileriyle görüştük. Doğalgazın geleceği güzergah belirlendi. İnşallah iki bin on altının sonunda, iki bin on yedinin başında Sarıkaya'mız doğalgaza kavuşmuş olacak.
Bu da halloluyor. Başka peki Sarıkaya için bu turizm özellikle dikkatimi çekti ve çok da hoşuma gitti. Beni çok heyecanlandıran bir şey oldu mesela. Ee, ve hani gün yüzüne çıksa da görsek dediğim bir şey oldu.
Evet.
Başka projeler doğalgaz dışında başka?
Şimdi tabii ki turizmle alakalı bütün projelerimiz esas onunla alakalı.
Hı hı hı. Öncelik o.
Ee, şöyle bir sloganımız var işte, Türkiye'nin tam ortası gittiniz mi? Şimdi adam gittiği zaman kalacak yer olması lazım.
Ya.
Sosyal tesislerin olması lazım. Çocuk oyun parklarının olması lazım. İnsanların dinleneceği dinlenme mekanları, mesire alanları, bu tip şeyler olması lazım. Dolayısıyla altyapının öncelikle çözülmüş olması, çevre düzenlemesinde yapılmış olması lazım.
Var mıydı sizden önce ya da şimdiye kadar?
Yani e, tabii ki bazı çalışmalar yapılmıştı. Ancak e, biz de bu çalışmaları hızlandırarak devam ettiriyoruz. Şu anda en büyük mahallemize bir park yapıyoruz.
Hı hı.
Bir mesire alanı projemiz var. E, bunun proje aşamasını tamamladık. İnşallah döndüğümde Sarıkaya'ya e, temelini başlayacağız, kazmayı vuracağız. E, yine e, kanalizasyon ve altyapı sıkıntıları vardı. Bu sıkıntıları gidermeye çalışıyoruz. Bugüne kadar yaklaşık dokuz kilometre kanalizasyon yaptık.
Bu geçmişle kıyaslandığında ciddi bir rakam. Ee, bazı bozuk olan yollarımızın tamiri ve yeniden yapımı konusunda e, çalışmalara başladık.
Hı hı.
Birkaç mahallenin yollarını yaptık. E, ve her şeyden önce Sarıkaya'da sosyal ve kültürel faaliyetlerin artabilmesi için özellikle hanım kardeşlerimizin, hanım ablalarımızın da bu yaşantıya dahil olabilmesi için onlara yönelik projelerimiz var. Bizim biliyorsunuz hanım eli projelerimiz var.
Hı.
Ee, genel merkezimizin de daha önceden bizlere hazırladığı ve verdiği projelerden bir tanesi. E, bu projeler doğrultusunda biz de inşallah hanımlar lokali, hanımların böyle aerobik e, fitness yapabilecekleri, spor yapabilecekleri, oturup birbirleriyle sohbet edebilecekleri bir ortam oluşturmayı düşünüyoruz.
Önemli.
Yine tabii bizim e, sosyal projelerimiz de var. Yani özellikle ülkemizde e, artan bir bonzai ve uyuşturucu madde bağımlılığı sıkıntısı var.
Yazık gençlerin pençesinde oldu.
Bununla ilgili biz kendimizi bu bizim görevimiz değil diye bundan uzak tutamayız. Bu çocuklar bizim çocuklarımız, bu gençler bizim gençlerimiz. Dolayısıyla biz onların birazcık daha kendilerini ifade edebilecekleri işte Türk halk müziği, Türk sanat müziği gibi etkinlikler yapıyoruz.
Meşgaleler sunacak.
Bununla beraber ilk defa bir Sarıkaya'da tiyatro kulübü kurduk. Gençlerimiz şimdi çalışıyorlar inşallah.
Ha, ne güzel.
İlk oyunlarında inşallah sizleri de görmek isteriz.
Ne güzel.
Bu tip çalışmalarımız var.
Peki. Çok teşekkür ederiz başkan.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, belli ki genç, dinamik bir süreç başlamış artık Sarıkaya'da. Bakalım e, ne olacak? Ben şu turizm konusundaki atılımınızı merak ediyorum.
İnşallah.
İnşallah dilediğiniz gibi de olur. E, bu çünkü hepimize bir getirisi olacaktır. Neydi slogan? Türkiye'nin ortası.
Türkiye'nin tam ortası, gittiniz mi?
Tam ortası, gittiniz mi? E, gideceğiz o zaman. Gitmek gerekiyor Sarıkaya'ya.
İnşallah bekliyoruz, şeref duyarız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ömer AÇIKEL, kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun Çiğdem Hanım. İyi yayınlar.
Peki.